Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet Radyolarının çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim, alemlerin Rabbine hamd ederek, alemlere rahmet olarak gönderilen Resulüne salat ederek, hepinize selam ederek sohbetime başlıyorum. Bu haftaki sohbetimizde özellikle yaz ayları geldiğinde çokça karşılaştığımız bir konu, hepimizi düşündüren bir konu, tesettür konusunu ele almaya çalışacağım. Değerli kardeşlerim, tüm canlılar dünyaya çıplak olarak gelirler. Bununla birlikte bu canlılardan insan sadece giyinme ihtiyacı duyar. Bu ihtiyaç kışın soğuktan, yazın sıcaktan korunmak için. Kur'an insanın bu ihtiyacını hayvanların derilerinden karşılayabileceklerine dikkatimizi çeker. Ayette vel en'am halakaha, hayvanları da yaratmıştır. Leküm fiha dif'un ve menafi'u ve minha te'kulun. Sizin için onlarda böyle ısınabileceğiniz imkanlar ve menfaatler vardır. Onların etlerinden de siz yersiniz buyuruyor. İnsanoğluna hitaben gelen bir ayette de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ya beni Adem, ey Adem oğulları, kad enzelna aleyküm libasen, biz size bir giysi indirdik. Yuvari sevatikuma ve rişa. Edep yerlerinizi onunla örtersiniz ve size bir süs olur. Ve libasü takva zâlike hayr. Ama takva elbisesi daha hayırlıdır. Zâlike min âyâtillâh. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Leallehum yezzekkerûn. Belki böylece öğüt alırsınız, dinleyenlerden olursunuz. Bu ayette değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak insanın edep yerlerini örtmesinin fıtri olduğuna işaret etmiş. Ama insan ne kadar örtünürse örtünsün, insanı asıl koruyacak olanın da takva elbisesi olduğunun altını çizmiştir. İslam dininde giyinmek Allah'ın bir emridir. Resulullah'ın da bir uygulamasıdır.
Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mümin olan erkeklere hitaben diyor ki: قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Mümin olan erkeklere söyle, gözlerini haram bakışlardan korusunlar ve iffetlerini muhafaza etsinler. Ayetin devamında benzer ifade kadınlar için de geçiyor ve devamında da o kadınlar zinetlerini örtsünler, zorunlu olarak açılan yerleri hariç zinet yerlerini örtsünler ve iffetlerini de muhafaza etsinler. Başörtülerini yakalarına kadar uzatsınlar diye de bu hükmü Cenab-ı Hak daha açmış ve detaylandırmış oluyor. Özellikle kadınlardan dış elbise edinmeleri ve bu elbiseler ile dışarı çıkmaları istenmiş. Ayet-i kerimede peygambere hitaben ya eyyühen nebi, ey nebi, eşlerine, kızlarına ve müminlerin hanımlarına söyle, onlar dışarı çıkarken bir cilbap alsınlar. Bu tanınmamaları ve böylece eziyet edilmemeleri için daha tedbirli bir davranıştır diye buyuruyor. Peki neden kadınlardan böyle bir talep var? Yani özellikle kadınlardan neden bu şekilde örtünmeleri istenmiştir? Değerli kardeşlerim, İslam gelmeden önce Arap kadınlar arasında örtünme adeti yoktu. Örtünme adeti erkeklerde vardı, kadınlarda yoktu. Çünkü dışarıya çıkanlar, dışarıdaki hem güneşe maruz kalmaları hem de kum fırtınalarına maruz kalmaları sebebiyle erkekler başlarını, yüzlerini, gözlerini örterlerdi. Kadınlar evlerde, kapalı mekanlarda bulunduğu için böyle bir adetleri yoktu. Kadınlar vücudunu teşhir konusunda erkeklerden de sakınmazlardı. Başörtülerini enselerine bağlar veya geriye doğru bırakırlardı. Yakaları önden açılır, boyunları ve gerdanlıkları ortaya çıkardı, süsleri de gözükürdü. Erkeklerin ilgisini çekmek için süslenen, açık saçık kıyafetler giyinen, bakışlarıyla ilgi toplamaya çalışan düşük ahlaklı kadınlar da vardı. Evlilik dışı ilişkiler peşinde koşan bir kısım erkekler de kadınların arkasına takılır ve onları zan altında bırakırlardı. İşte bu durumu düzeltmek için bu ayetler geldi ve bir düzenleme yapıldı. Böylece kadınlar cilbabını başını kapayacak şekilde alır ve uçlarını birbirinin üzerine getirerek sıkıca örtünürse bu onların iffetli ve ahlaklı olduğunun bir işareti olarak görülmüş ve rahatsız edilmekten de böylece kurtulmuş oldular. Çünkü değerli kardeşlerim, giyim aynı zamanda kişiler arası iletişimin de bir aracıdır, bir yoludur. Dolayısıyla bu Bir aynı zamanda sosyal bir konudur. Ayette geçen cilbap, kadınların evlerinden çıkarken üstlerine aldıkları başörtüsünden büyük bir örtü ya da büyük bir başörtüdür. Cilbaba Anadolu'da farklı isimler kullanılır. Ehram diyenler var, şal diyenler var, rida, ferace, çar, çarşaf, pardösü gibi isimler kullanılır. Az önce zikretmiş olduğum ayette takva elbisesinin en hayırlı elbise olduğundan Cenab-ı Hak bahsetti. Takva korumak demektir. Evet, insan giyinerek cinsel günahlar işlemekten hem kendisini hem de çevresindekileri korur. Cinsellik, şeytanın insanı Allah'a isyan ettirmek için kullandığı bir silahtır. Şeytanın cinsellik silahına karşı insanın da elinde, bu ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor, iki tane savunma mekanizması vardır. Bunlardan birisi elbisedir, diğeri ise takvadır değerli kardeşlerim. Hepimiz biliyoruz ki kadın ile erkek birbirine karşı güçlü cinsel arzuya sahiptirler. Bunun ayıplanacak ve yadırganacak bir tarafı yoktur. Ancak dinimiz İslam bu arzunun evlilik dışı yollarla tatmin edilmesini şiddetli bir şekilde yasaklamıştır. Aykırı davranışları da toplum düzenini sarsan ağır bir suç olarak saymıştır. Bundan dolayı bütün unsurlarıyla tespit edilmiş bir zina suçunu bağışlama yetkisi hiçbir şahıs ya da makama verilmemiştir. Bu kişinin tevbe etmesi gerekir. Değerli kardeşlerim, Allah'ın emir ve yasakları tartışılmaksızın kabul edilir. Pazarlık yapılmaz. İşine gelmeyince reddedilmez. Maalesef bugün Allah'ın kimi emirlerini bile bile anlamazdan gelenlerin olduğunu görüyoruz. Kendi arzularına göre yorumlayanlara rastlıyoruz. Tahrif edenler, hatta reddetme cüretini gösterenler olduğu da gözlemlenen bir durum. Bu emirlerden biri de işte biraz önce anlatmaya çalıştığım kadınlara yönelik örtünme emridir değerli kardeşlerim. Bizim dinimizde ve İslam fıkhında kadınların yüzleri, elleri ve bir rivayete göre ayakları hariç bütün uzuvlarını örtmeleri farzdır. Açmaları haramdır. O halde hiçbir Müslüman kadın yüzü, elleri ve ayakları dışında hiçbir yerini kendisine nikah düşmeyen yabancı erkeklere gösteremez. Evet, bu yani hem kendisini hem de toplumu koruma amaçlı gelen bir emirdir.
Kadın kendisini dişiliğiyle değil, kişiliğiyle ortaya koyması istenir. Buna örtü destek verir. Değerli kardeşlerim, şunu da hepimiz biliyoruz ki gözler kalbe açılan pencerelerdir. Ama bunun da ötesinde kalplerin casusudur. Yani göz fotoğraf makinası gibidir. Nasıl ki fotoğraf makinası resmi çekerse, göz de baktığı yerin fotoğrafını çeker ve kalbe atar. Kalp o fotoğrafla meşgul olur. Duygusal ilişkiler göz göze gelmekle başlar. Sonra bütün davranışlar bundan etkilenir. Eğer arkasında evlilik yoksa bu tür bir ilişki insanı sıkıntıya da sokabilir. Onun için Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye nasihat ederken, ya Ali, bir kere baktıktan sonra ikinci bakışı yapma. Birinci bakış senin hakkın ama ikincisi senin hakkın değildir buyurmuştur. Usulüne uygun dış elbisesini giyinmiş ve bakışlarıyla yabancı erkeklere ümit vermeyen bir kadın, kötü niyetli erkeklerin dahi saygısını kazandığını biliyoruz. Bu kadın namusunu da kolay bir şekilde koruma imkanı elde etmiştir. Evet, belki toplumumuzda örtünmenin hürriyeti kısıtladığı iddia edilebilir. Ama şunu bilmeliyiz ki gerçek hürriyet Allah'ın emirlerine kayıtsız şartsız teslim olmaktır. Allah'ın emirlerine teslim olmayan giyinme konusunda modacıların esareti altına girerek nefsin arzularına teslim olmuş demektir. Yaratılana esir olmaktansa yaratıcıya esir olmak daha iyi değil midir? Yine örtünmenin hürriyeti gasp etmek, hayatı kısıtlamak, medeni hakları çiğnemek anlamına geldiğini söyleyenler var. Bilakis aslında örtünmek bunları yerli yerine koymak ve korumak içindir değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Hazreti Peygamber'in hanımları şahsında tüm kadınlara şöyle buyuruyor. Ve karne fi buyutikunne ve la teberracne teberrucel cahiliyetül ula. Evlerinizde oturduğunuzda vakarınızla oturun. Evlerinizden dışarıya çıkmak istediğinizde ise süslerinizi ve cazibenizi dışarı vurarak çıkmayın buyurmuştur. Allah Resulü de bir hadislerinde sınıfan min ehlin nar lem erahuma ba'du. İki sınıf vardır ki bunlar cehennem ehlindendir, ben henüz onları görmedim buyuruyor.
Bunlardan birincisi ricalun ma'ahum siyatun ke'eznabil bakar yadribune bihen nas. Bir takım adamlar ki böyle ellerinde affedersiniz ineğin kuyruğuna benzeyen kamçılar vardır. Bu kamçılarla insanları döverler. Ve nisaun kasiyatun ariyat mailatun mumilat. Diğerleri de bir takım kadınlar ki onlar giyinik çıplaktırlar. Hem başkalarına meylederler hem de başkalarını kendilerine meylettirirler. Bunlar diyor Allah Resulü cennete giremezler. Cennetin kokusu uzak yerlerden alındığı halde kokusunu bile duyamazlar. Değerli kardeşlerim, günümüzde çıplaklığın dozu maalesef gittikçe artmaktadır. Bunun sebebi insanın hayatta görünürlüğünün artması, iletişim araçlarının çoğalması ve insanların birbirlerinden etkilenmesi olduğunu da görüyoruz. Peki bunun sakıncası nedir? Bir defa çıplaklık cinsel ahlakın bozulmasına neden olur. Cinsel ahlak bozulduğunda bireysel ahlak da bozulur. Bireysel ahlakın bozulması toplumsal ahlakın bozulmasına götürür. Tarihte şunu biliyoruz ki toplumların ahlakı bozulduğu zaman o toplumların helakı da peşinden gelmiştir. Diğer taraftan örtünen kadın erkeklerin bakışlarına talip olarak örtünüyorsa o İslami bir örtünme de değildir. Bunun da altını çizmemiz gerekir. İslami örtünme sıradan bir örtünme değildir. Onun bir amacı vardır. Onun amacı başkalarının bakışlarının üzerinde toplanmasını önlemektir. Bu yapılamıyorsa, yapılmıyorsa ona örtünme denmez. Bu yönüyle örtünme, kem bakış ve kötü düşüncelere karşı kadının kalesi ve siperi olmalıdır. Günümüzdeki bazı tesettür uygulamaları örtünmenin bu amacını gerçekleştirmekten uzak olduğunu görüyoruz. Kadın yaratılışı itibariyle çekicidir. İslam kadının bu çekiciliğini örtmesini emrediyor. Yoksa örtüsüyle daha çekici hale gelmesini murat etmiyor. Allah Celle Celaluhu kadınlardan örtüleriyle süslenmelerini değil, süslerini örtmelerini istiyor ve bekliyor. Allah'ım bizi en güzel surette yarattın, bedenimize edep, kalbimize haya giydirdin. Senin emrettiğin gibi örtünmeyi bize kulluğun şiarı kıldın. Bizleri örtünmenin hikmetini anlayan, haya duygusuyla yaşayan kullarından eyle. Ya Settar, bizi iffetsizliğin karanlık sokaklarından, gözleri ve gönülleri kirleten görüntülerden muhafaza eyle.
Moda adı altında dayatılan çıplaklık tuzaklarına düşmekten bizleri ve nesillerimizi muhafaza eyle. Namusumuzu, iffetimizi ve ailelerimizi şeytanın süslediği yollardan uzak eyle. Allah'ım, kadınıyla erkeğiyle ümmeti Muhammed'e tesettürün bir yük değil, bir izzet olduğunu idrak ettir. Örtünmeyi bir saklanma değil, bir duruş, bir kimlik olarak yaşamayı bizlere lütfeyle. Açıklığın meşrulaştığı, hayasızlığın teşvik edildiği bu zamanda kalplerimize haya, gözlerimize feraset, bedenlerimize edep giydir. Ey Rabbimiz, gözlerimizi haramdan, kalplerimizi gafletten, bedenlerimizi teşhirden muhafaza eyle. Zinaya götüren her adımdan bizleri uzaklaştır. Çocuklarımıza ve gençlerimize edebi, hayayı ve iffetli yaşamayı sevdir. Allah'ım, kıyamet günü ayıpları örten, hataları bağışlayan ismin hürmetine bizi hem bu dünyada hem ahirette mahcup eyleme. İffetle yaşayanlardan, örtüsüyle sana yaklaşanlardan, bedenini değil ruhunu süsleyenlerden olmayı bizlere nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.